Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Elitefe ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kafa topu bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen gün kafa topu bölümü çekmiştim ve bence güzel olmuştu. Bunun ikinci bölümünü çekmek istedim. Evet, bence güzel gidiyor. Şunu oynayalım arkadaşlar hemen. Bir elmas iyi. Klon toprak iyi. Bir elmas iyi. Görünmez top iyi. Bunu seçeceğim. Güzel bir şey gelirse hemen toplayıp çıkacağım. Sıradanmış. Bundan çıkmasın çıkmasın. Oh be. Görünmezlik çıktı. Hadi. Hadi. Yes. Bunu seçiyorum. Kafadan attım. Hadi. Hadi. Heh, hadi. Ya. Devam etmek için reklam. Reklamı izliyormuş gibi yap. İzlememize müthiş bir şey. Hmm. Bu videoyu arkadaşlar sakin. Aa, durduruldu. Niye acaba? Geri girelim arkadaşlar. Uhu. Don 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 don. Don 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 don. Arkadaşlar ben buralara geçeyim, açıldığında hemen size haber veririm. Evet açıldı arkadaşlar. Hadi hemen maçımıza girelim. Maçımıza bakalım neler yapacağız. Beş eksiğimiz olmaz. Ay maçtan önce değil. Film geçmeye geliyor Brawler Halit. Hmm.
Arkadaşlar benim için özel gücünü kullanması daha güzel oldu. Çünkü e, ben sonlarda kullanacağım ve o kullandığı zaman o kullanamayacak. Onu da göz önünde bulundurarak yani. Zaten görünmezliği kullansın, ay özel gücü bitti. Kullansa da kullanmasa da gol atamadı. Şimdi bir tane gol yedim. Yani sıkıntı yok benim için. Benim daha dört tanem duruyor lan. Ama çakarım ha. Öğren de gel bassam iyi olurdu da. Onun için şimdi gol atmam lazım. Ö Ana. Çocuk hallettik peşinde ya. Öğren de gel lan. Buna ben çok gıcık oluyorum bu söze. Niye koymuşlar bilmiyorum. Gaza getirmek için mi? Ne? Ama bana göre çok kötü. Arkadaşlar ben bunu herhalde özel güçsüz bitireceğim bu maçı. Ya bu saatten sonra kullansam ne olacak, kullanmasam ne olacak diyeceğim. Ay. Ya kendimi tehlikeye attım ya. Ekle bana. Gol. Ha. Hey. Son saniye golü. Ver beş daha. Arkadaşlar bir tane klan kuracağım. O klana gelebilirsiniz. Orada e, meydan okuyup maç yapabilir. Meydan okuyup maçlar yapabiliriz. Evet, siz bilirsiniz. Ama yani gelirseniz iyi olabilir. Ay yönlerimi şey yaptı. İki özel gücünü kullandı bile. Oha daha üç özel gücü varmış. Benim de dört tane var lan. Ay ya ben karıştırıyorum ya.
Gel. Gel. <laughs> Biz öyle noob değiliz kardeşim. Noob sensin. Çagan akar. Lan ben zaten özel gücümü kullanmıyorum ki. Ay. Yine karıştırdım. Ama böyle gol de atıyorum. Direkt. Direkt. Şimdi vuruş. Direkt. Anam. Anam. Öne geçti bu çocuk. Çan. Çok gitme, çok batarsın. Bir koyarım okyanusun dibine uçarsın ha. Abicim özür dilerim. Anam. Ya deli oluyorum ya. Çıldırıyorum. Has. Ben artık bilerek gol yiyeceğim arkadaşlar. Ya direkt ben maçı terk, terk edeyim. Zaten kazanamadım arkadaşlar. Özür diliyorum sizden. yirmi birinciyim kafa topunda. Çünkü neden de derseniz. Arkadaşlar geçen gün komşumuz geldi. Komşumuzun küçük bir tane çocuğu var. Kafa topu hayranıymış çocuk. Çocuk annesi ço- çocuğuna telefonu vermediği için tablete el koydu. Ve tabletten kafa topunu oynadıkça oynadıkça oynadı, oynadıkça oynadı. yirmi otuz gole yakın yedi. Özel gücünüzü şimdiden niye kullanıyorsunuz? Ezik misiniz? Laps. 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 Kanada mısın lan? Kanadiyana girdim. Lan ben zaten özel gücümü kullanmıyorum ki. Çocuk iki tane özel gücünü kullandı, iki tane kaldı. Dermişim bir tane. Üç süper gücünün üçünden de gol atamayan ilk çocuk olarak seçilebilirsin.
beşi de attık. Biz rahat. Ben bu maçta özel gücümü kullanmam. beş gol arka arkaya yiyip sonra da özel gücümü kullanmamı beklemiyorum ben kendimden. Ha, altı birmiş ama hmm, aynen doğru söylemişim az önce. altı gol arka arkaya yiyemem ben sekiz saniyede. sekizinciye atarım böyle. Sal artık maçı ya. on gole tamamlardım sen böyle geveze olmasan. Bakın noobluk öyle değil, proluk böyle oluyor. Hadi eyvallah. Kim böyle güldü? Lazali. Hava pompası gibi ya. Lazali hayranları şimdi linç yiyeceğim. Lazali hayranlarım oldu. Az önce sıfır galibiyetim vardı. Şimdi galibiyetim oldu. Mağlubiyetim oldu. Lan bana niye geliyorsun? Çok belli etti. Senin bir attığını ben iki atarım gibi. Senin iki atamadığını ben üç atarım yavrum. Ne proje olmuştum ya. Ama dört bir yaptık, sıkıntı yok. Özel güç özel güçsüz şey challenge yapıyormuş gibiyim. Bak yeter ha. Bak yeter ha. Sabrımı zorlama. Arkadaşlar bayramdan sonra e, size videosuz bırakacağım. beş gün boyunca. Yok gerçi yedi gün falan. Tatile gidiyorum arkadaşlar. Özür diliyorum sizlerden.
Biz Lazali değiliz, GoPro'sunu falan yanında götürüyor. Tatile. Ama biz öyle yerlere gitmiyoruz. Arsuz'a gidiyoruz arkadaşlar. Arsuz. Evimize gidiyoruz arkadaşlar. Arsuz. Ama şöyle yapabiliriz. Belki e, Enes'e söylerim. Enes size video atar olabilir. Neyse hadi bir maç yapayım. Evet arkadaşlar, bundan sonrasını izleyebilirsiniz. Zamanımız yetiyor. üç bir arkadaşlar. Adam üç süper gücünü kullandı. Bir süper gücü kaldı. Ee, o üç süper gücünün üçünde de gol atamadı. Üçünde de tehlike, tehlikeli atakta yaratamadı arkadaşlar. Ama lan oğlum ben ne kullanacağım süper güç? Kale yok. Çok mu şanslıyım? Senden pro oynuyorum lan. Şanslıymışım ya. Lan küçük kale varmıştı da. Şimdi adamı yerden attım. Laps. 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 Gol! Son dakika golü. Ya yine tehlike. Yine tehlike. Yine tehlike ama brawler tehlikeleri sever. Değil mi arkadaşlar? Değilse değil. Evet evet yazabilirsiniz. Şu an sıralamada kaçıncı olduk? Hala mı aynı yerimizdeyiz? Sıralama sıralama. Hmm. Sıralama. Başarı ikili de açılmış. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu El Turco'yu yükseltiriz. Ondan sonra şuradan gün sezonda iki maç kazandık. Yani sıfırken dört dört galibiyetimiz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız bana destek olun.